Zamanın ötesindeki sandık. Derin bir ormanda, kökleri toprağın altına sonsuz gibi uzanan dev bir ağacın gövdesine gömülmüş eski bir sandık vardı. Sandığın üzerinde şu sözler yazılıydı: Açan, zamanın sırlarına dokunur. Bir gün meraklı ve maceraperest bir çocuk olan Mira, ormanda keşif yaparken bu sandığı buldu. Sandığın üzerindeki yazıyı okuyunca gözleri parladı. Ancak sandığın üzerinde paslı, karmaşık bir kilit vardı. Mira, sandığı açmanın yolunu ararken, her dokunuşunda çevrede zamanın değiştiğini fark etti. Bir adım attığında güneş batıyor, bir adım geri gittiğinde sabah oluyordu. Sandığın sırrı, zamanın kendisiyle bağlantılıydı. Sonunda Mira, kilidi çözmek için cesurca sandığın kapağını kaldırdı. İçinden parlak bir saat çıktı. Ama bu sıradan bir saat değildi. Akreple yelkovanı hangi yöne çevirirse, zaman da o yöne akıyordu. Mira bir seçim yapmak zorundaydı. Geçmişe gidip hatalarını düzeltmek mi? Yoksa geleceğe yolculuk yapıp bilinmezi keşfetmek mi? Ve sen olsan zamanı nasıl kullanırdın?